Nish T V'den herkese merhabalar. Geçen hafta Nişantaşı Üniversitesi Aşçılık ve Gastronomi Bölümü öğrencileri birinci Başkent Ulusal Aşçılar ve Pastacılar Yarışması'na katıldı. Yanımda aşçılık birinci sınıf öğrencisi Sinan Özdemir var. Kendisi zaten ödül rekortmeni. <laughs> Merhaba Sinan.
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ederiz. Ya, bayağı bir ödülüm var. Şimdi bunlar say say bitmez, belgeler, madalyalar falan. Biraz e, bahseder misin? Hangi yarışmaya katıldın ve hangi dalda birinci oldun?
Öncelikle ilk dönem TÜYAP'taki üç- on üçüncü Gastronomi Festivali'ne katıldım arkadaşlarımla ekip yarışmasına. Orada aldığım gümüş madalyam var arkadaşlarımla birlikte. On, onlardan sonra e, bu cumartesi katıldığımız balık, ana yemek, makarna klasmanlarında yarıştık. E, Ana yemek klasmanında birinci olup gümüş madalya aldım. Klasman birincisi oldum. Balıkta bronz, makarnada da bronz aldım. Her şey istediğim gibi oldu. Yalnız makarna ve bronzda biraz üzüldüm ama gene de ana yemekte kazandığım için gayet mutluyum. Bir şekilde verdiler.
Peki yarışmada kimler vardı? Kimlerle, hangi üniversiteler?
Ee, Gazi vardı, ee, Süleyman Demirel Üniversitesi vardı, Muğla, Sıtkı Koçman. Diğerlerinin tamam, çünkü on iki tane üniversite vardı. Tam hepsinin ismini hatırlamıyorum. Ama gene biz her zamanki gibi önde çıkmayı başardık.
Şimdi bir başka yarışmacı aşçılık bölümünden Sinan Çatak var. Merhaba Sinan.
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim.
Ee, sen hangi dalda yarıştın?
Ben e, ilk olarak e, TÜYAP on üçüncü Gastronomi Festivali- Festivali'nde yarıştım. Ekip ekip yar- yarışmasındaydık. Gümüş madalya aldım. E, bu son olarak da Ankara Ulus- Ulusal Aşçılar ve Pastacılar Derneği'nde yarıştım. E, ana yemek ve makarna dalında yarıştım.
Ana yemekte ne yaptın?
Ana yemekte şey kuzu sırtı yaptım. E, mısır irmiği.
Nasıl yaptın onu, zor olmadı mı?
<laughs> Yok, e, önceden hazırlığımızı yaptığımız için hani bir sorun olmadı. Hani sa- pişirdik. Altında mısır irmiğiyle beraber soslarımızla birlikte gayet güzel bir sunum oldu.
Süper. Ee, hangi madalyayı aldın?
E, <laughs> bronz aldım. Hani pek çünkü pek konseptime uymadı. Çünkü ulusal bir şey bekliyorlarmış. O yüzden yani. Ama bu da iyi.
Tamam. Sana kariyer hayatında başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.